Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar takipçim yani arkadaşım Azra ile arkadaşlar gece 11 olmak üzere ve biz pijama partisi yapıyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dedikodudur, dertleşmedik, her şey bu videoda var arkadaşlar. Geçmeyin, izleyin, o zaman geçelim. Bacıkom gel. Bacıkom. O. O. Tamamdır arkadaşlar, Azra geldiğine göre girebilirsin. Muhtemelen oyun çöküyordur. Gel. Para bizde. Gel. Bacım. <laughs> Evet arkadaşlar. Biz pijama partisi yapmaya geç kalacağız. Planı bir ay önce kurduk. Tamam. Ne yapalım? Ne yapıyoruz? Tamam. Duru duru. Duru duru. Para bizde, şöhret bizde. Bizde ne var? Haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle. Nereye attım ben? Aa, ben bunu nereye attım lan? Şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle. <laughs> Nerede ya? Aa, sen nasıl çıktın kızım? Dur. Parkur zamanı. Ver. Ver Aleyna müziği. Tırıt tırıt tırıt. Tırıt tırıt. Aa. Tırıt tırıt. Tırıt tırıt. Tırıt tırıt. Tırıt tırıt. Tırıt tırıt. Tırıt tırıt. Hondulamanda, şondulamanda, doyum pandulamanda. Tada! Ulan ben bunları nereye atıyorum lan? Bir saniye. Nereye atıyor olabilirim ben bunları? Burada da yok kardeşim. Ne? <laughs> Neyse. Biraz Demon Slayer izleyek.
Gel. Demon Slayer izleyeceğiz. Anime izleyeceğiz.
Yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Yakala.
Neyse izlemeye devam ki.
Biz fanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok.
Tamam, evet yeterli. Ne yapak? Heh, evet, karaoke zamanı. Dur. Mikrofonum nerede benim? Dur ama ilk başta şarkı. Eller havaya, bir sağ bir sola. Dur. Neden gittin dedim. Gün açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan, ayırmaz bizi hiç kimse. Yalan. Tamam. Tamam Azra, yapabilirsin, ben burada seni izleyeceğim. Yalan, yalan, ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan. Hem. Giyiniyor, bakmayın. Bu arada subscribe, abone ol, like atın işte. Ne Oh! Yazın yazın iyi geliyor. Yaz içinde ne bu terliği giyiyoruz biz. Dur, direkt çıkart şu terliği. Oh be, vallahi rahatladım. Şu Azra da bir giyinemedi be ya. Neyse. Ben de parkur yapacağım. Ver koçum müziği. Tırı tı tırı tı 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 tırı tı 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 tırı tırı tı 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 tırı tı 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 tırı tırı tı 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 tırı tı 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 tırı tı tırı tı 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 tırı tı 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 tı. Vay, ben buradan Dur. Vay canına. 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10. Bende. Sıra bende. Bakma. Ben gizli yer elimdeki giyineceğim. Şimdi.
<laughs> Tamamdır dostum. Şimdi ben çok havalı olacağım ama hiç kimsenin haberi yok. Dur dur dur. Çantam nerede? Çanta. Selena, Selena neredesin? Selena, Selena. Buradayım kızlar. Lan nereye? Senle daha kufi kafada okuyacağız. <laughs> Ben kaslı yaratığım. Kıskanın beni aşk ola. Heh, ikimiz de kaslı bebeğiz. Dur şimdi karaoke zamanı. Şimdi sizde. Şarkı söyle. Gün açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan, ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan. Gün açan çiçekler gibiyiz. Gün açan çiçekler gibiyiz. Evet arkadaşlar, biz sabahlamaya devam ediyoruz ki saat 11 olmak üzere. Tabii ki de anime izlemezsek olmaz. Azra'cığım gel. Gel biri biri biri. Gel senle kufi kafada okuyacağız. Nerede benim mikrofonum? Şarkı söyle baciko. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegeni inemedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlar daha iyi, starlar daha iyi. Padişah yine deviremedi kabe. Bu kuzular çok cahil. Kurtlar şeytane. Bu kurtlar şeytane. Tamam. Oh. Tamam, biraz daha Azra söylesin.
Ne yapsak? <gasps> Evet. Evet. Tabii ki pijama partisinde bakım olmazsa olmazdır. Bakım denilince bak kapıda yazıyor on. Bak kapıda yazıyor 10 numara. Heh, ben maskemi alıp geliyorum. Arkadaşlar ben maskemi giyindim. Azra giyiniyor. Ben maskemi vallahi taktım vallahi. Çok da güzel bir maske. Cildinizi nemlendiriyormuş diye duydum. Ben vallahi maskemi taktım. Azra'nın maskesini takmasını bekliyorum. Bu sırada Kufi Kafa'da okuyabiliriz. Elleri havada, Kufi Kafa'da, şeker ezer aynada, aynı ayna gibi temiz, kafası yummy, yürüyorlar saraya saraya. Ben atası falan filan. Azra'nın bir maske giymesi çok zor. Neyse. Ben de Azra'dan gidip de Monster izleyeyim. Eğer beni görürse beni gebertecek.
Yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler
Bakalım. Heh, tamam.
üstümüzde, çekemeyin çok çok. Havamız çok.
Of ya sıkıldım. Azra senin de maske giyinmen ne kadar da uzun sürüyormuş be bacım. Durun. Bebelek olup Azra'yı korkutacağım. Tamam, Azra da giydi maskesini. Ben de hemen pijamamı giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben de pijamamı giyindim. Çok tatlı olduk. Oh my god, my Sheila. My Sheila. Hey, çok tatlı olduk biz. Fotoğraf çekmem lazım. Fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf. Fotoğraf. Bak kapılarda yazıyor 10 numara. Dın tırırırın, dın tırırırın, dın. Evet. <laughs> Azra geç sen de şöyle bacım. Film izleyek be. Film izlemeden nope. No, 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 no.
Gel döner işi izleyelim. <laughs> Hepinize merhaba Canikolar. Bugün büyü yapıyorum kanalıma hoş geldiniz. Hem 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 hem. Ne yapabiliriz? Buldum. Ya da dur. Sahile gidelim aşko. Oh my god, my Şeyla. Ben seni yerim. Sen benim Şeylamsın. Ben seni çok seviyorum. Bebeğim seni var ya. Seni var ya. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Bir istedim. Biz hemen mayolarımızı giyinip geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben giyindim. Neden canlı yayın var sormayın, yüzmeyi bilmiyorum. Akşamın gece yarısında bile şapka takar koca yürekli ben. Ne yapayım, havli duruyor yani, havali duruyor. Oh, sonunda hava geliyor. Hadi hadi giymiş. Gel aşkım çıkalım. Mau bebeğim seni var ya. Çok seviyorum, çok seviyorum. Çok seviyorum, bir istedim. Neyse be. O zaman sürekli takılıyor. Yeah. Ne oldu lan az önce bana? Neyse. Ay, nereye gittiğimi göremiyorum. Ne oluyor be? Gel bebeğim. Gel. Vallahi scooter falan yaramaz abi bize. Göklerde kartal gibiydim. Bebeğim nerede? Ayzusum nerede? Benim vallahi konuştuk saatim tuttu, kusura bakma. Azra. Gel lan buraya. Şimdi bir balıklama atlayacaksın var ya. Hebele hübele. Uuu. Tamam. Şimdi Azra'yı korkutma vakti. Büyü yapıyorum kanalıma hoş geldiniz. Bu büyümüz Azra'nın ödünü koparmak. Azra'yı izliyorum. Birazdan Azra havuza atlayacak. Ama Azra'nın beni görmemesi gerekiyor. Dur. B yok mu? Azra. Eşek su. Hebele. Hübele. Seni seçtim. Bebele. Oh mis gibi. Neyse. Robot ağabey bana bir ceviz Hindistan suyu ver bakayım.
Ah, ver, 50 liraymış, ucuz. Vallahi sağ ol abim. Parasını vereceğim birazdan ya. Vereceğim birazdan, vereceğim. Sen hiç merak etme. Bak da. Aa, bırak lan beni. Bırak beni. Lan bırak beni. <laughs> Heh. Ay ben oturamıyorum. Azra ne yaptım ben? Tamam. Oh. Kızlar vallahi perfect. Üstünde beyaz gömlek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Puh. Aa, boğuluyor mu lan? Kız gidiyor kız. Sorun ne, ne oldu? <gasps> Gün doğumunu izliyoruz. Ne? <gasps> Bas gaza aşkım, bas gaza bas. Lan gel lan şuraya. Gel Azra, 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 Azra. <laughs> Beni bıraktın lan, ne şokluyor. Dur binemiyorum. Heh, tamam bindim. Bas gaza aşkım. Sen bir daha gaza basma. Bas gaza aşkım, bas gaza, bas gaza aşkım. Heh, tamam. Köpek balığından kurtulduk değil mi? Bakalım. Evet tamam, evet, köpek balığından kurtulduk arkadaşlar. Cristiano Ronaldo. Su Tavşanix. Ay Azra sen ne yavaş kızsın öyle. Cidden artık uyuma zamanı. Saat 11 olmuş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Evet. Çok yoruldum ben de valla. Neyse gel. Ben valla değiştiriyorum hemen üstümü. Değiştiriyorum vallahi hemen. Vallahi değiştirdim. Azra da değiştirsin. Mışıl mışıl böyle yatalım, geberelim. En ortaya ben yatacağım. Ben yatamazsam kimse yatamaz. En orta. Ha, iki tane yatak varmış. Neyse. Azra patenler ne alaka? Uykum geldi diyorsun. Paten giyiyorsun. Neyse. Dur video çekeceğim. Evet arkadaşlar, biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar Azra ile birlikte video çekiyoruz. Sabahlıyor. <gasps> Oha, ben bir şey fark ettim. Elmasım 333. Oha. Heh. Tavsiye X bibi. Ay yok tamam. G. G biri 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 G. Ben buraya atacağım. Heh. Oh my god, maşallah.
Dur. İyi gece. Geceye kalmadan hemen evime. Ay yok. Geceler, iyi geceler. İyi geceler. Ya gel yat. Havana. Olun.